Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri, Ramazan ayını tebrik amacıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre, Çavuşoğlu, mevkidaşı Şükri ile Ramazan ayını tebrik etme amacıyla görüştü. Ki Dışişleri Bakanı arasındaki son görüşme, 4 yıl önce Nisan 2017'de gerçekleşmişti. O görüşmede Çavuşoğlu, Mısır'da kiliselere düzenlenen bombalı saldırılarda hayatını kaybedenler nedeniyle Şükrü'ye başsağlığı dilemişti. Mısır Başbakanı Mustafa Medbuli, geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ülkesinin D8 dönem başkanlığında ortaya koyduğu çabalardan ötürü teşekkür ederim demişti. 2013'ten bu yana diplomatik ilişkilerin seviyesinin düşürüldüğü ve karşılıklı sert açıklamaların yapıldığı Mısır ve Türkiye arasında son dönemde bir yakınlaşma olduğuna dair yetkililerden açıklamalar geliyordu. Çavuşoğlu ile Şükrü arasında daha önce de telefon görüşmeleri ve uluslararası toplantılar kapsamında ikili görüşmeler yapılmıştı. Ancak Mart ayı başında Çavuşoğlu'nun yaptığı, Mısır ile Türkiye arasında Dışişleri Bakanlıkları ve istihbarat yetkilileri arasında diplomatik düzeyde temasların başladığına yönelik açıklama sonrası, bu telefon görüşmesinin yapılmış olması önemli. Dışişleri Bakanı'nın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da, Mısır'la istihbari, diplomatik, ekonomik olarak zaten işbirliği sürecimiz devam ediyor. Bu en üst düzeyde değil de en düzeyin şöyle bir tık altında devam ediyor. Gönlümüz ister ki Mısır ile olan bu süreci çok daha güçlü bir şekilde devam ettirelim. Onun için bu istihbari, diplomatik ve siyasi görüşmeler netice verici olduktan sonra biz bunu daha ileri kademelere taşırız açıklaması yapmıştı. Bu açıklamalardan önce iki ülke arasında olumlu bir gelişme yaşanmış, Mısır, Doğu Akdeniz'de hidrokarbon faaliyetleri için çıktığı ihalede ilan ettiği alanı 28. meridyenin doğusunda, yani Türkiye'nin 2019'da Birleşmiş Milletler'e bildirdiği Türk kıta sahanlığının güney kıyısını sınırlandırmıştı. Bakan Çavuşoğlu, Mısır'ın Türkiye'nin kıta sahanlığına saygı gösteriyor olmasını olumlu karşıladıklarını kaydederken, Kahire'nin bu tavrını geçen sene Yunanistan ile imzaladığı deniz yetkilendirme anlaşması sırasında da gösterdiğini anımsattı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.